Ya bak gözümle görmesem inanmazdım yemin ediyorum ama gördüm diyorum sana ya. Sen o karıyla aynı hastanede mümkün değil çalışamazsın. Ha çalışırsın ama 3 gün aynı havayı solumaktan zehirlenirsin yemin ediyorum.
Ne yapayım Ali? Allah Allah, bu saatten sonra kapı kapı hastane hastane dolaşıp iş mi arayacağım kendime?
Allah Allah, yaz istifanı bas <laughs> senin suratına. Evde ekmek bekleyen mi var senden?
Allah Allah. Ne yapayım yani? Erken yaşta emekli olup ev kadınlığı mı yapayım? Öyle mi annem?
Aslında olabilir ya. Ya yok be, şey yap ne bileyim başka hastaneye bak. Ya da kendi muayeneni aç. İki dikiş bir tansiyon.
Ya o kadar kolay mı o işler?
Kolay tabii. Senin kocan ne güne duruyor. Ya bugün istifa et, yarın sabah sana muayenehane açacağım. 2 tane açacağım. Aynı katta 2 daire alacağım diyorum sana ya.
Yerim ben seni. Biliyorum da işte öyle değil o işler. Benim şu an tedavisi devam eden bir sürü hastam var. Ben onları yüzüstü bırakamam. Ay.
Sen bilirsin.
Ay ellerin dert görmesin. Yoruldun artık, yeter, tamam.
İyi bitti.
Oh. Miden nasıl?
İyi. Sinem, ben hep senin yanındayım tamam mı? Yani ne zaman bana ihtiyacın olursa.
Biliyorum. O yüzden katlanıyorum zaten bunca şeye. Hayır sana değil, genel olarak yani. Ay. Oh. Çok üşüyorum. <laughs>
Bütün iş sende bitiyor Fettah. Hadi göreyim seni. Ya çok tehlikeli ama ya. Ne yapayım kızım? Yapmak zorundayız. Ben sahada olacağım. Rakip takımın soyunma odasına giremem. Hemen tanırlar beni. Sen anladın mı işini Fettah?
Anladım ağam, sen merak etme.
Sen de buralarda ol Şirin. Fettah göz kulak ol. Yalnız bırakma çocuğu. Tamam.
Güzel gel. Aferin. Daha iyi, daha iyi olmamız lazım. Meriç tut.
Bizim ajan nerede?
Ne bileyim ben de ona bakınıyorum ama yok. Niye bu kadar geç kaldı anlamadım ki.
Bütün takım da çıktı.
Haydar hocam.
Aferin. Aferin, çok iyi.
Benim torun nerede?
Vallahi İsmail ben de bilmiyorum ki ya. Onu bekliyorum ben de.
Ay, tam almadılar mı acaba bizimki?
<laughs> Hele bir almasın, sıkar.
Vallahi yok ortalarda hala.
Merhaba. Merhabalar efendim.
Adnan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Mehmetcan yok mu?
Şu galiba bak.
Çıkmadı daha.
Aha da geldi işte.
Aslanım benim be. Torunuma bak be. Geldi be geldi. Aklına.
Bravo ajan.
Ya ben bunu daha dün emzirdim ya. Ne ara bu boya geldi bu?
Ah, Sinem çok hoşsun. Ayol 10 sene oldu.
Olsun, bana daha dün gibi.
Valla takımdan sonra çıktı. Aynen sanki dersin ki az solist yani.
Aynı anneannesi işte. Ben de operada sahneye en son gelirdim Selama.
Aman niye sona çıkıyordunuz ki? Baştan verip kurtulaydınız bari. Marifet sanki. Allah'ın selamını onu da vermeye nazlanıyor işte bu kadın.
Yo Esma sus sus. Keyfimi kaçırma. Bak sen seyret bak bak.
Halledebilecek mi sence Fettah? Halledecek, güven bana. Ya emin misin? Sence işe yarar mı? Eminim, güven bana.
Bakın çocuklar, adam adama savunmaya geçtiğimizde kimse adamını kaçırmayacak. Aynı zamanda yerlerinizi de kontrol edeceksiniz. Adamını kaçıran olursa en yakındaki arkadaşı gidecek, ona yardım edecek. Anlaşıldı mı?
Kaşıntı tozu. Birkaç dakikada etkisini gösterecek. Hele bir terlemeye başlasınlar. Sen o zaman gör asıl. Akıllarını alacağız adamların oğlum. Ne olduğunu bile anlamayacaklar. Yeter ki ilk 5-10 dakikada dişimizi sıkalım, fazla fark yemeyelim.
Bakın, rakip takım kısa. Uzaktan şuta gerek yok. Topları potanın altına indirin yeter. Gel.
Aa çocuklar, çok ayıp ama. Spor ne demekti? Barış ve dostluk.
Hepinizi döveriz buraya. Hepinizi döveriz. Oraya geliriz, hepinizi döveriz. Buraya.
Ne yapıyorsun ya? Çok hoşuna gitti bakıyorum.
Evet, aynı bizim zamanımızdaki.
Ne oluyormuş sizin zamanınızda?
Ya maçı kazanacaksın ya rakibi döveceksin. Yoksa manitalar bakmıyordu, ne yapacaksın? Ah, mecbur.
Bir gün gelmiş, senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.